Ve evet dostlar, ayı sezonunda bir dolarlara kadar düşen ama sonra toparlayıp mini boğa rallisinde pataküte bir anda elli iki dolara kadar yükselen Injective'de tüm altcoin marketi etkileyebilecek game changer diyebileceğimiz süper olaylar var. Bunlar ışığında her coin'den daha çok dayandıktan sonra elli iki dolardan anca yirmi dört dolarları düşen Injective'de neden şu an yüz dolar hedefi mümkün, çok mümkün. Teknik ve taktiklerle bunları bu videoda anlatacağım. Hatta videonun sonlarında anlatacağım. Arkana yaslan ve bu bomba videoda Injective dosyasını şöyle güzelce açıyoruz kankalar. Bazı şeyleri belki de ilk defa bu videoda duyacaksın. Almak mantıklı mı? Hangi seviyelerde alış satış hedefleri koymak lazım güzel paralar kazanabilmek için? Tabii bir yatırım tavsiyesi değil bu videoda anlattıklarım asla. Gerekli bir link olursa zaten açıklama kısmına koyarım. Şimdi yeni videoların ve araştırmaların devam edebilmesi için kanala abone olup bildirimlerini açarak ve yorumlarını yazıp like tuşuna da basarak destek olmayı unutma. Unutma, her bir destek var ya, çok değerli, çok kritik. Şimdi welcome on board, gönder gelsin. Bam bam başlıyoruz kankalar. Birkaç gün önce BlackRock'la birlikte Spot Ethereum E T F'lerini başlatan yirmi bir Shares var ya, bunlar spot e, Bitcoin E T F'lerinde tek başına üç milyar dolardan fazla parayı yönetiyor, tamam mı? İşte bu aynı şirket ne yaptı? Injective E T P'lerine başlattı. Ama bak E T P, E T F ile E T P arasında temelde ince bir fark var. E T F'ler, E T F'ler borsa yatırım kağıtları gibi düşünebiliriz. E T P'ler de yine spot E T F'ler gibi yüzde yüz gerçek coinlerle arkası desteklenen kripto sepetleri gibi düşünebiliriz. Amacı da merkeziyetsiz finansta basit ve regüle edilmiş bir şeffaf yol sunmak. Bunlar gelecekte spot injective E T F'lerinin de önünü açabilir bu arada. Burada güzel hacimler olursa onların da önünü açabilir. Sonuçta hacim para demektir yani bu adamlar bu trade, bu borsalar için. Bunu da birazcık şey gibi düşün abi, Binance gibi düşün. Ba- başka regüle piyasanın Binance'i gibi düşünebilirsin. Yani Binance, yani kripto borsası gibi düşünebilirsin. Basitleştirmek için anlatıyorum işi. Şimdi bu kapıdan önce Bitcoin girdi, Ethereum girdi. Sonrasında da başka altcoin'lerin ben şahsen spot E T F'lerle girmesini bekliyorum. E T P'de hacmi güzel olursa dediğim gibi spot E T F'ler gelebilir Injective tarafında da. Burada artık geleneksel yatırımcılar da Injective E T P'leri alınca staking ödülleri de kazanabilecekler. İşte buraya kadar anlattıklarım aslında totalde game changer, yani oyunun kurallarını aş, bala, aş aş, bala, ne denir ona yani baş aşağı eden, altcoin'ler lehine değiştirebilecek olaylar. Peki neden Injective? Yani neden Injective'de ne gördüler abi? Bunu birazcık masaya yatıralım. yüz dolar hedefine geçmeden önce. Belki de kankalar R W A hamlesiyle BlackRock'ın tam on trilyon dolarlık bir tokenizasyon vizyonu var ya. Bu bence Mega Boğa'nın lokomotifi olan hikaye olacak. Şimdi bunları hep söylüyorum neredeyse her videoda. Şimdi burada sonuçta BlackRock'ın istediği şeyler oluyor ya, finans piyasasında böyle bir realite var. Bunları çok defa konuştuk. Merak edenler bu BlackRock neymiş, ne yapıyormuş, Stadle neymiş falan. Bunlar için geçmişteki videolara bakabilirler veya BlackRock kripto sözlük yazarak YouTube'da da arama yapabilirler. Şimdi kankalar, Injective'e bakalım. Injective'de sıfır nokta altmış dört saniyelik blok süresiyle dünyanın en hızlı blockchain'lerinden biri ve gaz sıkıştırma mekanizmasıyla bahsettiğine göre bedavaya yakın ücretlerle gönderip alma şansı var. Birazdan bahsedeceğiz. Çok yakın zamanda tüm coinleri açıldı ve görünen o ki yeni basılı piyasaya sürülecek ve piyasaya satış baskısı yaratacak coinler kalmadı. Bunlar güzel haberler. Bu da yükseliş potansiyeli için işte bir güzel bir katalizör olabilir. Bekle ama acele etme, detaylara geleceğiz. Türkiye'de Injective'in adını ilk verenlerden biri benimdir muhtemelen. Çünkü ta bak Binance Launchpad ön satış zamanı. Ön satışta seksen centten bunun videosunu yaptım. Tamam bak güzel bir fırsat geliyor olabilir diye. Ön satış bitti, iki küsüre yükseldi. iki yirmi dörde yükseldi bak. Ön satış bitti, iki yirmi dört. O zaman çektiğim videolar kanalda. Bak şimdi ne kadar ölmüş bitmiş yirmi dört. iki dolar yirmi dört dolar. iki dolar yirmi dört dolar. on iki x yani hani öldüm bittim yaptığı şey on iki x yani. Tabii uzun zaman içerisinde. Şimdi kankalar niye böyle bunlar var? Yani Injective'i özel kılan şeyler ne diye baktığımız zaman bir kere yatırımcılar arasında Binance borsasının kendisinin olması. Ta iki bin on dörtte Bitstamp borsasına o karanlık zamanlarda tam on milyon dolar yatırım yaparak sonrasında da başarılı yatırımı sayesinde muhtemelen parayı da çuvalla götüren Pantera Capital ve Mark Cuban gibi isimlerin olmasıydı. Bir de yazılanlara göre Injective ekibinde Goldman Sachs, Amazon, Two Sigma ve Tesla gibi şirketlerde deneyimi olan insanlardan oluşuyor. Ve yedi yüz bin topluluk üyesine ve yirmi beş binden fazla T P S ile yedi yüz elli milyon zincirüstü transaction'a ulaşmışlar ve altı milyon Injective'i de bugüne kadar yakmışlar. Çat-, çatır çutur yakmışlar kankalar ve her geçen gün yaktıkları coin miktarı da azalıyor, şey artıyor. Yani yakmak neden önemli? Neden böyle bir yükseliş var? S-, sa-, satmıyorsun aslında. Yani hani satmıyorsun, yakıyorsun. Yani piyasada azalan miktarın daha değerli olmasını destekliyorsun. Bir coin'in fiyatı artması için tabii ki de elbette tek etken asla fi-, coin'i burn yapmak, yakmak olamaz. Ama başka pozitif etkenlerle bir araya gelirse ki çok güzel örneği var B N B gibi. İşte o zaman çok güzel bir bu coin burn'ün fiyatı artırabilmesi için çok güzel bir destekleyici katalizör olabiliyor. Bunları kaç defa yaşadık. Şimdi yakım ve açılışları pozitif etkisi oluyor. Bunları zaten bunun içinde bir billboard reklamlarıyla bunu birçok ülkede tanıtmışlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Hong Kong'da, işte Çin'de, farklı farklı Kore'de bunların böyle billboard haberlerini yapmışlar kanka oralarda. Güzel yani. Peki başka neler var? Bunlarla bir devam edelim kankalar. Injective S D K dediğimiz bu kurulum paketi haftalık, haftalık yirmi iki binden fazla download oluyor. Yani demek ki burada bir, bir developerlar geliyor, bir ha-, yaşayan bir community var, topluluk var, indiriyorlar, kuruyorlar, i-, i-, uygulamalar geliştiriyorlar falan. Borsasındaki yirmi dört saatlik hacimler otuz beş milyar doları geçmiş. Bu da güzel. Ve bir de herifler abi ekosistemi çok geliştirmişler. Buradaki bir yığın projeyle iş yapmak isteyen veya basitçe kullanmak isteyen biri bir şekilde ya injective alması gerekiyor ya hacmine katkı sağlıyor, burn ediyor, stake ediyor, bilmem ne yapıyor falan. Ya anlatabiliyorum değil mi? Hayvan gibi bir hani he, tabii ki bunların hepsi sadece Injective'de değil ama Injective'in de içinde olduğu, Injective'in de o, e, ekosistemde çalıştığı bir, e, ekosistem var yani burada. Bir de tabii Ya bunu, burada alanların hepsi dediğim gibi sadece para kazanmak için değil yani. Dolayısıyla burada böyle yaşayan bir ekosistem olduğu zaman fiyat daha daha organik hareket edebiliyor. Yani anlık böyle büyük çöküşlerden daha az etkilenebiliyor ki bu, biz bunu elli dolar barajında gördük yani. O zaman birçok coin çakıldı. Abi Injective hala sağlam. Niye abi? Ekosistemde insanlar al, yani trade için almamışlar ki yani başka şeyler için almışlar. Kullanmak için, tutmak için ya da orada bir proje geliştiriyor. İşte bunların aslında daha sağlıklı olduğunu söyleyebiliyoruz. Ama tabii bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Yine altını çizeyim. Şimdi kankalar, evet, şimdi öte yandan tabii Avalanche, Polkadot, Polygon, Ethereum gibi ve Solana gibi birçok zincirle çalışılabilirliği de yüksek. Ethereum yerel araçlarını destekliyor gibi olayları var. Karşılaştırma tablosuna bakıyorsun. Evet, benim bu arada Polkadot'tan da beklentim yüksek. Bunu ara ara söylerim. Ama kağıt üstündeki veriler Injective'in liderliğinden bahsediyor. Hoş yani böyle bir karşılaştırma verip daha benim yoğurdum ekşi diyene ben gör, de rastlamadım yani. Hani öyle de bir durum var. Ama şurada şu uyarıyı da yapayım bak. Kağıt üstündeki bu veriler projeye ilginin olması, sağlıklı gelişimi için tamam bunlar önemli. Yoksa olası mega boğada fiyat yükselişi için çok da gerekli şeyler değil bunlar. Tamam mı? Yani hani tamam güzel eyvallah uzun vade için güzel hikayeler ama hani böyle anlık pumplar, mega boğadır para giriyor zaten abi. Şimdi bu bunlara bakmıyor yani ama hani uzun vade için kesinlikle önemli kritik noktalar. Videonun başında dediğim gibi şimdi tüm Injective coinleri yüzde yüzü Ocak iki bin yirmi dört itibariyle açıldı. Güzel ve bu demek ki artık yeni basılacak coin falan kalmadı. Yani bu saatten sonra anca yakarlar. O da fiyatın yükselişi için daha fazla katalizör olabilir. Yani ki bu arada bu gelişime daha önce fiyatlanmadı. Burada bir fiyatlanma yok. Yani işte Injective'in hepsi açıldı falan. Burada anlattığı şeyi biz daha fiyatlanmada görmedik. Öte yandan R W A dediğimiz bu gerçek dünya varlıkları var ya. Burada da biliyorsun BlackRock ve BlackRock'ın Bitcoin ve Ethereum spot E T F'lerinden çok daha öte, çok daha derin bir hikaye var. Bana kalırsa Mega Boğa'nın dediğim gibi ana katalizörü, lokomotifi bu hikaye olacak. Bunu her videoda söylüyorum neredeyse. on trilyon dolarlık tokenizasyon projesi, aman ha elinizdeki coinleri satmayın falan hikayeleri gelecek yani o zaman. O da tepe, muhtemelen tepenin sinyali yani o zaman işte kanala abone ol, desteği göster. O zamanlarda videoları izle ki nereden satacağına yönelik aklında bir fikir olsun. Çünkü o zamanlar o balinalar sattırmıyorlar. Neyse o ayrı hikaye. Şimdi kanka bu R W A tarafında Injective'de bazı hamleler yapıyor. Onlara bakalım. Attığı bu R W A tweetine göre kankalar, yeni tweet. Biz R W A'lara tam potansiyelliğe ulaşmanın yolunu açıyoruz ve eş zamanlı olarak sürekli olarak R W A yani Real World Asset dediğimiz varlıkları bünyemize katıyor ve altyapısının da yanı sıra ekosistemini de büyütüyoruz diyorlar. Sonuç olarak Injective R W A'nın zincir üzerinde benimsenmesi için yeni bir döneme öncülük etmeye hazırlanıyor diyorlar. Evet, güzel güzel. Şimdi R W A'da tabii birçok kullanım ihtimalinin kilidini açacak bir işbirliğine gitmişler Mountain Protocol'le. Kullanıcılar tokenize edilmiş tahvillerden getiri elde edebileceği gibi bir hikaye var, bir ifade var burada. Çünkü Mountain Protocol'ün U S D M stabil coin'i hazine bonusuyla desteklendiğini ifade ediyorlar. Böyle bir stabil coin'miş kankalar. Burada yazıyor bak, backed by Treasury Bills diye.
Yani baktığımda Injective regülasyon öncesi böyle çaktırmadan R V A'lara hafiften sızıyor. Ekosisteme dahil olmanın tek yolu tabii ki de coin almak değil, bunu söyleyelim. Alıp buradan benim gibi stake de yapabilirsiniz isterseniz. Güncel olarak coin adedi olarak yıllıkta yüzde on dört civarı bir şey getirisi var ama tabii bu değişir, iner çıkar ve bu bir hani dolar bazlı düşünmeyin, coin bazlı, yani coin'in fiyatının inip çıkmasıyla da çok alakalı bu. Bu şey. Burada getiriyi hesaplamak imkansız yani dolar bazlı veya T L bazlı. Ya ben iki yüz sene önce attım, bakmıyorum bile yani şu an ne kadar stake'te var onu bile bilmiyorum. Şimdi kankalar para harcamadan tabii ekosisteme dahil olmak isteyenler için böyle bir point sistem geliştirmişler. Yani böyle bir referans ve puan sistemi var. Bence kesinlikle göz atmayı hak ediyor kankalar. Böyle ekranda da göstereyim. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere, hızlıca bahsedeceğim. Total iki bizim altcoin market. Ne bekliyoruz kankalar? Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil ama biz e, mega boğada, olası mega bo- boğada aynen öncekilerde yaşadığımız gibi bir pik nokta, bir tepe nokta daha bekliyoruz değil mi? Bak burada yaşadık. Burada yaşadık, burada yaşadık ve şimdi yine aynı hikayeyi bekliyoruz değil mi? Doğru. Böyle bir hikaye var. Şimdi burada kanka, buradaki hikayede beş trilyon dolar, tamam mı? Bizim zirve noktamız. Şu an market bir trilyon dolara yakın, yani bir dokuz yüz doksan dört birde. Tamam mı kanka? Bak şimdi burada yükseliş bot beklentisi ne? Bak onu görelim. yüzde dört yüz yirmi yedi, tamam mı? Şimdi bu tabii genel altcoin market için ama şimdi burada Injective'in de bir lokomotif alacağını bu kadar e, yaptığı önemli hikayelerden, gelişmelerden sonra ve özellikle bir önceki mini boğanın gerçekten pata küte elli iki dolara kadar zirve yapmasıyla gerçekten mini boğanın yıldızı olmuş oldu yani. Bu tartışmasız, bunu herkes bunu söyler yani Injective falan diye mini boğanın yıldızı bu Kasım e, aylarına falan, Ekim Kasım aylarındaki yükselişi. Şimdi burada kanka beş, e, burada da bir sonrakinde de ben şahsen bir yatırım tavsiyesi olmadan ana yani paradan güzel dilimler alabileceğini düşünüyorum Injective'in. Böyle bir hikayede beş kat bir yükseliş görsek kanka, pardon dört, yüzde dört yüz yirmi yedi yükseliş. Şu an yüz dolardı şey değil mi? Pardon yüz dolar Allah söyledi bak. Şu an yirmi dört dolar kanka. Çarpı şunu hesap ediyorum. dört yüz yirmi yedi bölü yüz. Al sana fiyat hedefi. yüz iki dolar. ikiyi salla yüz dolar, tamam mı? yüz dolar hedefi buradan geliyor. Realistik yani kafadan atmıyorum. yetmiş dolar, yüz dolar, iki yüz dolar. What the fuck yani neye göre, anladın mı? Yani bir, bir desteğe oturması lazım. Kafanda hani hem proje hem temel anlamda hem teknik anlamda hem de zincir anlamında bir yere oturması, bir temele oturması lazım. Şimdi şöyle daha kısa vadeli baktığımız zaman kanka şöyle zaten aslında kısa vadeden önce şöyle bir hikaye var bak, kırmızıya bak kanka. Kırmızı bizim, bizim direncimiz ta iki bin yirmi birlerden gelen injective direnci. O da iki bin yirmi beşte bir mega rally'nin zirvelerini görürsek o da zaten bize bak görüyorsun yüz dolarları zirve gösteriyor. Muhtemelen, muhtemelen burada yüz doları yüz iki dolardan biz kapanışı yapabiliriz Injective'de. Bunu söyleyeyim. Şu andan bir dört x potansiyeli mevcut ama tabii çok zirvenin zirvesini konuşuyoruz aslında. Bunlar bir yatırım tavsiyesi değil, olmayabilir. Kesin konuşmuyoruz. Hani kimseye burada bir garanti vermiyoruz. Yatırım piyasasında garanti olmaz ama Böyle bir potansiyel bence var. Şimdi şöyle bir alçalan takozu, bir alçalan takoz var zaten. Bunun kaderinde genelde yükseliş vardır. Ne zamana kadar kanka? Ee, Eylül, on yedi Eylül, on yedi Eylül'e kadar burada bir sıkışma yaşar. Eğer yirmi bir, e, yirmi bir ve yirmi bir ve yirmi yedi arasında bir direnci var kanka. Gün geçtikçe bu sıkışacak. yirmi ve yirmi dört de olabilir. Burada bir sıkışacak ve buradan sonra bu sıkışmayla atmasıyla birlikte belki şu anda da atabilir. Çok yakın çünkü oralara. yirmi dört diyoruz, yirmi yedi. Atmasıyla birlikte önce yirmi yedi direnç, arkasından otuz üç dolar direnç, sonrasında kırk iki ve sonrasında elli iki dolarlar geliyor. Bir önceki A T H geliyor. Bana kalırsa böyle bir, böyle bir alçalan takozun bu elli iki doları yapması bence çok zor bir hikaye değil. Bunların altını çizmek lazım. Ve tabii şöyle bir Dynamic Trader'a baktığımız zaman o da günlük tarafta al sinyali vermiş. Tamam mı? Günlük tarafta al sinyali vermiş. Nerede vermiş? yirmi bir dolarda vermiş. Şu anda zaten yirmi dört dolarda tam da gösterdiğim dirençten dönmüş. Çok güzel. Aldı at Messi gibi dönmüş kanka. Şimdi böyle bir olay var. Desteğimiz zaten yirmi bir, biraz, biraz altında. Desteğimiz on altı dolar ama keşke oraya değse yani de ben de birazcık alabilirim. Evet kanka, yani boğada bir yüz dolar potansiyeli mevcut. Ben bunu söylüyorum. Altı dolu şekilde söylemeye çalışıyorum. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda tartışalım. Kendine çok iyi bak. Kanala abone ol. Desteğini göster. Like tuşuna bas. Hoşça kal. Bye bye.